Bize ifade ettiği Müslüman dilinden ve elinden emin olan kişidir. Yani
Arkadaşlar merhaba. Şu an saat 6.50 civarı bildiğim kadarıyla. Vericimiz açıldı. Yani 630 kHz TRT Çukurova Radyosu Kazanlı vericisi aktif, şu an açıldı. Çok şükür.
yaşanıyorsa o insanın doğruluğun, güzelliğin, dürüstlüğün ne olduğunu ifade etmesi gerekiyor. İşte bu çerçevede Diyanet İşleri Başkanlığımızın hazırladığı bu Ramazan getirmeyi bize nasip eylesin inşallah. Sözü dili gözü bir olan, dürüst olan,
Şu an test ettiğim frekans 891 kHz, yani Antalya Radyosu Aksu vericisi zayıf geliyor. Çünkü vakit ilerledi. Malum artık önümüz yaz. Dolayısıyla saat 6.50 civarı olsa bile bazı orta dalga radyo kanallarını iyi alabilmek pek mümkün değil.
haramı haram bilip haramdan uzak olması,
Yani şu anda bu şekilde. Bir de yönüne bakayım. Yönler fark ediyor mu? Yok.
Şerif vardır. Diyor bir insan söylediği yalan, yediği haram ondan sonra bu şekilde hareket ederse Allah Celle Celaluhu oruca ihtiyacı yoktur diyor.
Bu 954 kHz Trabzon Radyosu. Gayet iyi geliyor.
Bakın dikkat edersek yani demek ki Ramazan ayı oruç bize sadece boğazımıza geçecek olan su, ondan sonra bir lokmayı engellemiyor. Aynı zamanda sözlerimize dikkat etmemiz, bakışlarımıza dikkat etmemiz, duyuşlarımıza dikkat etmemiz, elimize dikkat etmemiz, içtiğimiz yerlere dikkat etmemiz ve hayatımızı manevi bir çerçeveye büründürmek.
Bu da 1062 kHz 1062 kHz Diyarbakır Radyosu Çınar vericisi. Bu da biraz zayıf geliyor. O da dediğim gibi artık mevsimsel.
Bu Ramazan ayında bu yüzden gelmiyor.
Çünkü artık Nisan ayının 6'sındayız.
Biz önce çok fazla dikkat etmemiz gerekiyor.
Artık Mersin'de de güneş doğalı bildiğim kadarıyla 20-25 dakika oldu.
Bizim bazen bizi tabir etmesi ya diyor ki işte şöyle farklı yalanlarla işimiz yeter diyebilir.
O yüzden böyle bir
Ondan sonra çocuklar anlamaz diyebilir.
performans normal.
Ama baktığımızda mesele o şekilde değil. Bizim söylediğimiz her söz ya her melek tarafından
Evet, tekrar bugün açılması unutulan TRT Çukurova Radyosu Kazanlı vericisine dönerek videomu bitiriyorum.
her melek tarafından hem Ramazan'ı dikkat etmemiz gerekiyor. Doğruluk üzerine, dürüstlük üzerine bir kişiliği, bir şahsiyeti inşa etmemiz, gayret sarf etmemiz gerekiyor. Bu Ramazan'da inşallah bir başlangıç olur. Bu Ramazan'da inşallah bunun için bir vesile olur. Bizim şunu unutmamız gerekiyor ki hayatı Ramazan olanın ahireti de bayram olur inşallah. Rabbim bu bayramı